Az onun üstücüğünde de meşe gür görünüyor bak.
Şimdi buraya yukarı bir sıralanırsak şu arkadaşlar boşa çıkmış olurlar ya.
Yok, bizden de kurtulsa onlara gidecek. Bunlar iş.
Abi normalde de bu domuz, domuz buradan kurtulunca domuz ekser ya buraya zorluyor ya buraya iniyor.
Adamların önünü kesmiş oluyoruz yani.
Bu domuz buraya zaten vurmaz. Bu adam ya onu vuracak ya ondan dönecek. Bence bu ormanın ortası boş kalsın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen biz de öyle tarif ediyoruz.
Giden adamlar sağlardan soldan tepelere, bu, bu bahsettiğin yerleri bırak.
Hüseyin abi yönlendir işte ya.
Bak şimdi Murat, iyi anlamamış gitmeyeceğim bak. Sen fındıklıkta patates olacak. Olacak.
Buradan yolu bana göster bak.
Beş tane domuz girmiş ormana tepeden. Köpekler peşinde. Evet, düşündüğümüz köpekler domuzu buldu hemen karşımızda.
Köpeklerin yanında adam var Recep Hoca. Geçip tut sen.
Domuz biraz yükseldi. Arka tarafa zorluyor. Şu anda arka tarafa gitmeye çalışıyor. Bu tarafa dönecek oradan. Bakalım görebiliyor muyuz? Şu tarafa gelirse orada açıklık var. Orada iyi görürüz. Yalnız orada bir kişi var, yanlış yer aldı. Bak gidiyor domuz. Gördün mü?
Gördün mü? Gördüm, bahçeye çıkacak. Yukarıdan çekmesi daha iyiydi. Üstünden geçecek şimdi.
Kazım o deri aşağı iniyor. Kazım.
Telefon abi dereye ne?
Sana geliyor Kerim, geçti bir tane geliyor.
Abi çekti.
O köpek.
Hemen kaçırdınız mı?
Bu, bu köpek yüzünden kaçtı ya. Köpek orada durmasa üstümüze geliyordu. Yanladı, daha buraya doğru görebiliyor musun domuzu?
Ne oldu şimdi?
Gitti o.
Sana ya.
Gel açığa geçelim. Karşıdan karşıdan inen domuz.
İki tane indi daha orada.
Bak şuraya yukarı ne güzel şuradan bize geliyordu.
Önümüze geliyordu lan.
Ya köpek orada mahvetti işi ya. Bu senin köpeğin mi?
Yok he.
Av köpeği de değil burada.
Ya köpeği.
Her şeyi berbat etti köpek ya.
Vallahi.
Ama ormanın girişinde köpeğe geri döndü. Ee, yaralı olabilir köpek. Bir bakın yakın var, biri varsa.
Arkadaşlar karşıda o bizim iki tane köpek domuza yataktalar. Basıyorlar domuzu. Oraya yakın kim var? Bir cevap versin. Şu an bir sizin bir bizim köpek var orada bak. Bunlar boş yürümez bizimki. Sizinkini bilmiyorum ama muhakkak var orada domuz.
Şu an sabit.
Geri kaçmasın arkan tarafına.
Köpek kaldıramadım.
Ha, in, aşağı inmedi mi?
Ya avı alınmadı, derede kaldı, alamadık ki. Çok yukarıda.
Bir tane bu arada söylediler ya.
Ha şu bu yakınlarda varsa bilmiyorum, ben yeni indim içeriden.
Ertekin yavaş bu tarafa geç böyle. Çıkma kayıttan.
Karşıdan tepkiden de duyabiliyor musun bilmiyorum. Ee, domuz
Suya gitmesin, öyle kalsa da olur ya. Yani suyu kirletmeyelim.
Evet.
Su şey yapmayalım. Kalsın öyle, bırakalım aslında. Öylesi daha uygun.
Vallahi duyamıyorum.
Evet arkadaş bayağı da bir zahmet çekti yukarıdan aşağı. En azından dedik görüntüye girsin. Buran arkadaş sendin değil mi? Tebrik ederiz. İki tane mi vurdun, bir tane mi?
Bir tane vurdum.
Bir tane mi?
Bir tanesi de alttan geçti.
Çiftlerin tetiğini aynı anda basan sen miydin?
<laughs>
Zıt.
Bir şey yap. Şey yapmıyor.
Yok yok tamam.